Yılmaz Özdil, Behzat Çapulcu. 25 senelik polis, AKP'li Başbakan Yardımcısı dahil 7 bakanın korumalığını yaptı. Emniyet müdürlerini korudu. Şu anda hala aktif görevde. Sicili tertemiz. Oğlu var, 22 yaşında. Gazi Üniversitesi'nde okuyor, kamu yönetiminde. Pırıl pırıl aslan gibi delikanlı. 3 gün önce gözaltına alındı. Çapulcu, sırt çantasına bakıldı. Türk bayrağı, limon ve su çıktı. İfadesi alındı, serbest bırakıldı. Polis babasına teslim edildi. Çanta, bayrak, limon iade edildi. Polis baba tutanağa baktı. Suç unsuru olarak Türk bayrağı, limon ve taş ele geçirildiği yazıyordu. Türk bayrağının suç unsuru olması kepazeliğini bir kenara bırakalım. Hayatını devlete adamış kanun adamının bayrak taşıyan yurtsever oğluna taş monte edilmişti. Oğluna suç unsuru sokuşturan meslektaşlarına isyan etti. Madem taş yakaladınız, Türk bayrağı ve limonu nasıl iade ettiyseniz taşı da iade edin dedi. Veremediler tabii. Tutanakta vardı, ortada yoktu. Çapulcunun babasının polis olduğunu bilmiyorlardı. İş işten geçmişti. Ayıklasın artık polis baba pirincin taşını. Evlat sahibi olan polislerin bu hazin örneği utanarak okuduğunu tahmin ediyorum. Evladı polis olanlar da şu örneği okusun. İzmir. Eli sopalı tipler çocuklara saldırdı. Vali çıktı, hemen reddetti. Onlar polis değil dedi. Emniyet müdürü çıktı. Hayret, itiraf etti. Onlar polis dedi. Peki siz hiç bugüne kadar emri altındaki memurları örtbas etmektense basının önüne atan emniyet müdürü görmüş müydünüz? İlk defa gördük. Çünkü bizzat vali onlar polis değil deyince eli sopalı tiplerin AKP'li olduğu yazılmaya başlanmıştı. İşte tam bu noktada emniyet müdürü çıktı, AKP'yi aklamak için derhal itiraf etti. Yani AKP için çocuklarımızı dövdüler. AKP için kurban edildiler. Başta İzmir Barosu, bütün İzmir peşlerinde, yanlarına bırakılmayacak. AKP için polislikten atılacaklar. En iyi ihtimal sürülecekler. Demem o ki devletin emir kulu olmanızı anlarız. Padişahın kapı kulu olmayın kardeşim.